Amik Ovası'nda ilk buğday hasadı yapıldı ve 36 yıllık gelenek bozulmadı. Bölgemizin en büyük çiftçi dostu firması Özova Tarım sembolik bir fiyatla ilk alımı gerçekleştirdi.
Ya Rabbena tekabbel minna bi hürmetike inneke entes semi'ul alim.
Amik Ovası'nın verimli topraklarında yetişen buğday, çiftçilerin gelecek umudunu taşıdığı ürünlerin başında geliyor. Kıraç alanlarda ekili buğdaylar olgunlaşıp başak verdi ve biçer döverlerle hasada başlanıldı. Üretim sürecinde sarf edilen emeğin karşılığını almak isteyen çiftçiler ürünlerini en iyi fiyata satmayı amaçlıyor. Çiftçilerin bu talebinin karşılık bulduğu isim ise 36 yıldır değişmiyor, Özova Tarım. Ülke tarımında her geçen gün daha önem arz eden ve üretimin devletçe teşvik edildiği buğdayda bu yıl hasadın yüksek seviyelerde gerçekleşmesi bekleniyor. Yıllardır çiftçinin ürünlerini değerinin üstünde alan ve çiftçi dostu olan Özova Tarım, buğday alımlarıyla ilgili tüm hazırlıklarını tamamladı. Bölgede yetişen ilk buğdayı sembolik fiyatla alarak sezonu açan Özova Tarım, bölge çiftçisinin alın terinin karşılığını bulması yönündeki alım politikasını bu yılda devam ettirecek. Altın sarısı sap ve başaklarından teknolojik araçlar yardımıyla özenle ayrıştırılan buğday taneleri, Türk ekonomisine ciddi katkı veren Özova Tarım'ın silolarına depolanıyor. Tarlada arta kalan bitkinin sapları tarım araçları ve makineler yardımıyla balyalanıp kaba yem olarak değerlendiriliyor. Kaba yem fiyatlarının yüksek olması nedeniyle çiftçiler gelirlerine ek katkı sağlıyorlar. Çiftçilerin tarımla her türlü taleplerini karşıladıklarını belirten Özova Tarım Yönetim Kurulu Başkanı Murat İçcan, ülkemiz tarımının gelişmesi ve dışa bağımlılığın kalkması için üzerimize düşen ne varsa yapmaya çalışıyoruz dedi.
Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in.